Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Çiçeklerim. Bugün sizlerle bir duyuru videosu yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki Mila, senin evinde ne işin var? Türkiye'ye mi geldin? Ne ara? Bize sormadan niye geldin diye bir sürü soru gelecek muhtemelen. O yüzden bununla ilgili bir duyuru yapmak isterim. Bu arada kankam yok. <laughs> Ben tek yapacağım. Ay çok heyecanlı, kamerayı karşıma koydum. Neyse, umarım çekilir inşallah. Evet. İtalya'dan neden döndüm? Çiçeklerim, ben bir tane video çekmiştim İtalya'da, çok güzel. Böyle kankamla havuza girmiştik, denize girmiştik, dondurma yemiştik. Çok güzel dondurmaları vardı. İtalyan pizzası yemiştik. İtalyan mı? İtalyan makarnası falan yemiştik. Çok güzeldi. Makarna birazcık abartılıyor bence. Bizim gittiğimiz yer çok iyi değildi ilk gittiğimiz. İkinci gittiğimiz yer mükemmeldi. Ya yerine göre değişiyor. Neyse. Konuya gelelim. Biz kankamla çok güzel video çekiyorduk ve ben suda çekim yapmak istedim. Ve o arada kameranın kartını denize düşürmüşüm. 2 saat böyle, biz saat 9'da gittik akşam, yani birazcık geç gittik. 5 dakika yüzüp çıkacaktık ama o kart düştü. 2 saat boyunca o kartı aradık. Video kartını. Ama bulamadık ve bayağı hasta olduk. Bayağı bayağı hasta olduk. Ondan sonraki ne kadar ilaç yaptıysak İtalya'da şey olmadı. Hastaneye gidin diyeceksiniz. Niye Türkiye'ye geldiniz? Hiç anlaşamadık. Yani İtalya aksanıyla konuşuyorlar. Bir de hani böyle neydi, çeviriyle falan anlaşamıyoruz doktorlarla. Şimdi yanlış bir şey yaparlar. Tövbe estağfurullah, ben boğazım ağrıyor deyince ne bileyim şey böbreğim ağrıyor falan anlamasınlar falan diye, Allah korusun ne anlarlar bilmiyorum da. İşte yanlış bir şey olmasın diye ben memleketime, Türkiye'ye geldim. Öyle yolculuk vlogda çekemedim. Aşırı hastaydım. Konuşamıyordum. En fazla şu kadar konuşabiliyorum. Bakın. Merhabalar. Merhabalar. En fazla bu kadar konuşabiliyordum. O yüzden bu da bir duyuru videosu olmuş olsun. Neden geldim Türkiye'ye diye. Bu arada bu olayın üstüne tam bir hafta geçti. Bir hafta sonra geldim. Bir hafta sonra sizle paylaşıyorum. Çünkü anca kendime geldim. Doktorum ilaçlar verdi. Birkaç tedavi uyguladı. Şimdi maşallah turp gibiyim. Neyse işte yakında videolar gelecek çiçeklerim. Şimdilik görüşürüz. Hiç bu kadar kısa bir video çektiğimi hatırlamıyorum. Neyse şimdilik görüşürüz. Yakında yine videolarla beklemede kalın. Hoşçakalın. Beklemede kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.